Herkese selamlar sevgiler. Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Kasımpaşa'dayım. Volkan, biz buraya niye daha önce gelmedik? Çok pişmanım. Bak parmaklarını yedim diyorlar ya. Tam olarak o. Tarihi ve kültürel zenginliğiyle İstanbul'un en köklü ve en renkli semtlerinden bir tanesidir Kasımpaşa. Kasımpaşa'ya gelmeden önce de böyle çok güzel bir liste hazırladım. İlk durağıma da geldim. İlk durağım da hemen şurada tarihi Kasımpaşa Börekçisi. Burası 1947 yılından bu yana hizmet veren bir börek fırını. İstanbul'un en eski Kürt böreği yapan fırınlarından da bir tanesi şu anda. Yani yaşayan fırınlarından. Şimdi lafı uzatmıyorum. İçeri gidiyorum. Bir porsiyon börek yaptırıyorum. Sonra doğruca masaya doğru geliyorum. Evet, masaya geldik. Mert abi, bunlar yarım yarım porsiyon mu?
Evet, 2-2.
Burası üçüncü kuşak bir yer. Sen üçüncü kuşak oluyorsun.
Evet, evet, evet.
Baba şu anda ikinci kuşak olarak burada tezgahın başında.
İkinci kuşak o. Evet.
Dededen ama.
Dededen, rahmetli dedem Kamil Ağırgün, birinci buranın sahibi, fırının kurucusu. 1942 yılında buraya geliyor. Ama şöyle bir şey var. Aslında İstanbul'a gelişi 1915'li yıllar. Küçük yaşlarda İstanbul'a geliyor. Kürt böreğinin mucidi dediğimiz Mehmet Efendi, Biliceli, Bingöl, Kiğı'nın Bilice köyünden Mehmet Efendi Osmanlı'nın son dönemlerinde bu şeyi, böreği burada tersane işçilerine, hamallara, kum depolarında çalışan gene Kiğı, Karakoçanlı işçilere yapıyor.
Biliceli.
Satarken işte böreği kimden aldın? Kürt'ten aldık. Yağlı kömbeden esinlenerek çıkışı var bu ürünün. İstanbul'da şekilleniyor. İstanbul'un bir sokak lezzeti ama ismini veren Kürt Mehmet'tir. Lakabı çünkü Kürt olduğu için işte kimden aldık, kimden aldık, Kürt böreği kalıyor. Dedem de onun çırağı. 47 yılında bir Ermeni usta tarafından bu taş fırın, odun fırını inşa ediliyor.
Şu anki binanın olduğu yer değil mi abi?
Olduğu yer, evet.
Burası.
Yani 77 yıllık bir fırın burası.
Vallahi çok güzel, çok keyif alıyorum ben böyle tarihi yerlerde bulunmaktan, tarihi yerlerde bir şeyler yemekten.
Eyvallah.
Çünkü düşünsene abi, bundan 70 yıl önce Ya burada oturup börek yiyen insanla aynı şeyi yaşıyorsun burada ve o zamanki ortamı, o zamanki günleri merak ederim ben böyle her böyle bir şey tattığımda.
Evet.
Şimdi de 70 yıl geriye gideceğiz abi. Börek yiyerek.
Evet, evet.
O zaman başlayalım mı?
Abi ben biraz şeker ekeceğim.
Mert abi. Şeker ekeceksin. Ben de o zaman birazcık alırım ya. Bu şekersiz olmaz Kürt böreği. Ben ama şekersiz tercih edenlerdenim ama evet bir kenara evet.
Abi. Öyle mi? Şöyle çok şöyle tamam.
Şekerle de tadına bakmak lazım. Şeker bunu bence birazcık daha şey hale getiriyor. O yağlılık hissiyatını biraz azaltıyor gibi pudra şekeri.
Evet, evet.
Hadi afiyet olsun abi.
Afiyet olsun. Aslında biz kestirdik ama bunu kesmeden dilim dilim yemesi şeydir.
Dilim dilim değil mi? Dilimi şu anda ne kadar?
10 lira.
Burada 2 dilim var. 20 lira mı bu?
Bu 20 lira.
Yarım porsiyon.
Evet.
Bir dilimde de 4 dilimden oluşuyor bir porsiyonda. Güzel bir kahvaltı başlangıcı oldu. Zaten Kürt böreği pudra şekeriyle beraber şu an herhalde Türkiye'de simitten sonra en ucuz yiyecek mi abi?
Evet.
Hatta bir simit bir dilimi karşılaştığın zaman simitten de ucuz oldu şu anda.
Simitten de ucuz oluyor, evet.
Bu şekilde yarım porsiyon gelip yiyebiliyor mu insanlar burada? Ben yarım porsiyon yemek istiyorum.
Tabii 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 tabii.
Ya da bir dilim bile almak isteyen alabiliyor.
Bir dilim bile alabiliyor. Bir sıkıntı yok yani.
Hemen yanında da çay ocağından çayını alıyorlar.
Evet.
Vallahi gayet şahane. Tarihi bir semtteyiz Kasımpaşa'da.
Evet.
Biz böreğimize devam edelim. Diğer lezzet duraklarımızda da görüşürüz. Mert abi eline sağlık, ağzına sağlık.
Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz abi.
Sağ olun.
Hadi afiyet olsun. Evet, şimdi günün ikinci durağı. Börekten sonra biraz yumuşatalım böyle çorbayla başlayalım. Çok merak ettim. Böyle daha önce de ismini duydum. Bana böyle çorbacıların tavsiye ettiği bir çorbacıya geldim. Daha doğrusu bir lokantaya geldim. Deniz Lokantası burası. Burası tam böyle Kasımpaşa meydanda, Deniz Taksi durağının da yanında. Buranın eski işletmelerinden, eski lokantalarından bir tanesi. Gidelim çorbayla, çeşit çeşit çorbaları var. Bir tane çeşidi seçelim. Çorbayla da güne devam edelim. İçeri doğru geçiyorum. Şöyle ben kendime kelle paça seçtim. 20 çeşite yakın çorba çıkıyor. Sadece öğlen saatlerinde çeşit 8'e düşüyor. O da işte sulu yemekler geldiği için tezgahın bir kısmı sulu yemeklere ayrılıyor. Bir kısmı da kalan çorbalarla devam ediyor. Ben şimdi biraz da erken saatte geldim buraya. Buranın asıl olayı saat 5'te başlıyor. Yani saat 5'te akşam çorbasıyla başlıyor ve 24 saat boyunca devam ediyor. 25 yıldır da bu şekilde devam ediyor. Hiç kapanmamış, anahtarı olmayan bir çorbacı değil mi abi? Anahtarı olmayan bir çorbacı diyebiliriz. Bayram, seyran, hafta içi, hafta sonu fark etmiyor. Kelle paçaya ne gider? Şöyle ince bir acı gider. Sosundan bir parça alıyorum.
Burada sarımsak da var da biz bugün daha çok yere uğrayacağız. Sarımsağa hiç girmiyorum ben. Esnaf lokantasında ekmek şöyle geliyorsa bu ekmekten alınır. Şöyle aldım. Kasımpaşa meydanda Turabi Baba türbesinin de karşısında Deniz Taksi, Deniz Lokantası. Buranın deniz ismiyle alakalı şey var mı abi?
Deniz kenarı olduğu için eskiden bir lakabı.
Ha, denize yakın mıyız şu anda? Ha bak hiç haberim yoktu ondan. Ben şöyle bismillah diyorum, çorbadan alıyorum. Böyle kuşbaşı gibi küçük küçük parçalardan ama bol taneli çorba. Güzel bir çorba. Yanında yeşil limonu da geliyor. Kasımpaşa'da çok tavsiye edilen bir yerdi burası bana. Hatta özellikle çorbacıların tavsiye ettiği bir yerde. Gidersen Kasımpaşa'ya mutlaka Deniz Lokantası'nda çorbalardan birini iç diye tavsiyeyle geldim ben buraya. Ve kelle paçayla devam ediyorum. Bir fiyatlardan da bahsedeyim. Ne diyor? Kelle paça 195 lira şu anki fiyatı. Şubat sonu itibariyle böyle. Bir sonraki durakta da görüşürüz. Kasımpaşa videosunda Görele pidesi Şakir Usta olmazsa olmazdı. Şimdi lafı uzatmıyorum. İçeriye doğru geçiyorum. Güzel bir pide yaptıralım ve güzel pide yiyelim.
Ben 61. Burada sanat okulu vardı.
Duruyorsun. Çay mı demliyorsun? Tahtanı aldım. Kenarlarını yuvarladım böyle.
Tabii tabii kıvırmalarını yapıyorum. Yok bu
Şey gibi. Şimdi kavurmaları mı?
kuzu kuzu.
Şakir Usta son işlem bu mu?
Evet abi. Bu bırakın
Bak sizin...
Hey yavrum benim be gör. Bandıra bandıra yiyeceksin.
Evet, şöyle bir pide geldi. Baksana kayık gibi ya. Kayık gibi pide. Şöyle kapağını açıyorum ve şunu şöyle kenara ayırayım önce. Bak yumurtası böyle az pişmiş, bak görüyor musun? Kayısı kıvamdan ziyade böyle bildiğin az pişmiş. Fırında hafiften giriyor çıkıyor. Şöyle bu klasik kıymalı diye geçiyor. Yumurta attırdım ekstra. Bu şekilde de fiyatı 190 lira. Şöyle yağlı, kıymalı, yumurtalı. Şöyle dağıtayım abi. Dağıt, dağıt, dağıt. Oh.
Onun yeme usulü bu. Şöyle girersin. Kıymasından, yumurtasından, tereyağından alırsın. Vallahi mis gibi ya. Şöyle bir de kenardaki kıymalarından da alayım şöyle içine. Oo. Vallahi şahane bir pide. Volkan, biz buraya niye daha önce gelmedik? Hı? Kasımpaşa'ya daha önce gelmediğim için çok pişmanım. Yani buralara daha önce gelmediğim için çok pişmanım. Çünkü şu ana kadar lezzetsiz hiçbir şey yemedim. Yine şahane bir duraktayım. Şahane bir pideyle gülmeye devam ediyorum. Biz şimdi Doğukan'la beraber bu pideyi gömeriz. Bir sonraki durakta da görüşürüz. Şimdiki durağımda Dolapdere Söğüşçüsü Mesut Usta. Dolapdere, Kasımpaşa evet birbirine çok yakın. Yani ama bu videoda mutlaka olmalıydı. Çünkü Dolapdere ayrı bir semt, Kasımpaşa ayrı bir semt. Ama az önceki yerden buraya yürüyerek 10 dakikada geldik. Yani çok yakın bir mesafede. Mesut Usta da 25 yıldır bu bölgede, bu civarda ekmek arası kelle söğüş yapıyor. Yani İzmir usulü söğüşün ekmek arası versiyonunu yapıyor aslında. Burası da hemen vize başvuru merkezinde, Taksim'e giderken vize başvuru merkezinin orada Dolapdere Total istasyonunun hemen yanında. Gidelim şöyle küçük bir çeyrek bir söğüş yaptıralım ve yiyelim efendim. Buyurunuz. Ekmek arası söğüş yaptırdım. Şimdi İzmirliler diyecek ki ekmek arası ne alaka, ama İstanbul'da bu bu şekilde yaygınlaştı. İzmir'de nasıl lavaşla yaygınlaştıysa İstanbul'da da böyle sevildi, böyle beğenildi. Mesut amca da bu şekilde yapıyor. Ben şimdi Bismillah diyorum, başlıyorum müsaadenizle. Taze kelle abi. Her yerden belli. Bu arada ben de lavaşçıyım ama ekmek arası böyle odun ekmeğiyle güzel oluyormuş.
Söğüş müdavimiyseniz gelin Mesut amcanın yanına. Taze taze kelle söğüşlerinden ekmek arası, çeyrek ekmek, yarım ekmek ya da sadece ekmeksiz porsiyon olarak da alabilirsiniz. 140 lira da yarımın fiyatı. Gelirseniz benden de çok selam söyleyin. Ben şimdi söğüşüme devam ediyorum. Bir sonraki durağa doğru geçiyorum. Şimdi de Bayramyeri sokaktan Marla Pastanesi'ne geldim. Buranın çeyrek asırlık bir pastanesi burası. Tescilli ürünleri var. Mutluluk topu adı verdikleri tescilli bir ürünleri var. Şimdi içeri gideceğim. Oturacak yerleri yok. O yüzden ben içeriden gidiyorum. Mutluluk toplarından bir iki tane alıyorum ve hızlıca geliyorum. Siz o ara şöyle bir içeriye bir göz atın. Evet, şimdi dedim ya içeride oturacak yer yok. Ben şöyle tabağa mutluluk toplarından böyle her çeşidinden aldım. Şurada fındıklı var, kakaolu var, bir de Hindistan cevizi var. Kilogramı 300 lira. Bir kiloda da ortalama 30 tane falan oluyormuş. Şu tabii el yapımı olduğu için böyle 30, 31, 29 değişiyor. Şurada gözüme en güzel gelen şu beyaz ya. Yani Hindistan cevizi. İçinde buraya özgü bir krema varmış. Bütün hikaye de oradaymış zaten. Oo. Vallahi çok lezzetli bir şey ya. Hakikaten mutluluk topu. Suratımdaki ifadeyi görüyor musun Doğukan? Yediğim anda gelen mutluluk ya. Şunu tekte atacağım müsaadenizle. Çok güzel bir şey ya. Vallahi şu kakaoludan da alacağım da kakaonun da şöyle içini göstermek istiyorum bir yandan. Birazcık elimle dağıtmış bulundum. Vallahi sakız gibi uzadı. Neyse bu <laughs> çok mahvettim ya güzelim tatlıyı. Çok güzel. Bundan daha çok yemek istiyorum şu anda ya. Doğukan ne diyorsun? Ha? Ben kapatmayayım ya videoyu. Bundan devam edeyim. Hop. Bir şey söyleyeyim mi? Bak parmaklarını yedim diyorlar ya. Tam olarak o. Mutluluk topu bayağı bayağı iddialı. Son zamanlarda tatlı adına yediğim en güzel şeylerden bir tanesi olabilir. Abartı değil. İlk defa denedim bunu. Çok enteresan bir şey ya.
Çok güzel oldu. Bu durak piyangodan çıktı. Tavsiye üzerine geldik burada. Başka gün içinde başka yerlere gezerken kapanışı da o yüzden burada yapıyorum. Mutluluk topuyla mutlu bir kapanış yapıyorum. Açık ve net söylüyorum. Listenizde olması gereken bir yer. Buradan gelin şu, ben birazdan alırım 1 kilo muhtemelen. Doğukan 1 kilo sana alıyorum bundan. Sen bir ne demek istediğini çok iyi anlayacaksın. Yavaş yavaş da videoyu kapatıyorum. Kasımpaşa videosunun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ağzınızın tadı hiç bozulmasın. Hep mutlu olun. Hep sevgiyle kalın. Hoşça kalın.